Akşamlar arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Evet. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba akşamı E C M F üzerinden gelişmeleri aktaralım arkadaşlar. Evet, evet, ülkemiz arkadaşlar artık yağışlara biraz veda ettik. Evet, artık arkadaşlar önümüzde inşallah birkaç günlük e, günlük güneşlik bir hava bekleniyor. Pastırma yazı diyebiliriz. Böyle bir kısa bir adeta e, kısa süreli pastırma yazı yaşayabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Evet, ardından böyle <clears throat> bulut geçişleri görünüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. E, ara sıra bulutlanmalar görünüyor ama önemli bir düşüş görünmüyor. Ama fakat önümüzdeki salıdan itibaren inşallah Ege üzerinden yeni yağışlara inşallah merhaba diyoruz arkadaşlar. E, Ege, özellikle e, Ege, Marmara, Batı Akdeniz, yani batı bölgeler e, inşallah bayağı avantajlı görünüyor arkadaşlar. Bakalım bu sistem yurdumuzu tamamen kaplama ihtimali de olabilir. Çünkü böyle sistemler çok görüyoruz arkadaşlar. Yani önceden batı bölgelerde görünüyor, sonra <clears throat> tüm ülkemizde görünüyor bu yağışlı sistemler. Bak şöyle arkadaşlar. Ee, Avrupa'daki hareketliliğe bakın. Ee, dedik ya e, Avrupa'da arkadaşlar hareketlilik varsa yani bize de inşallah bu gelir. Şu anda arkadaşlar inşallah e, bu Avrupa'daki hareketliliğin bir parçası bize doğru uzanıyor inşallah. Evet, Salı gününden itibaren Marmara, Ege, Batı Akdeniz çok sağlam yağışlar görünüyor arkadaşlar. Gerçekten yine gök gürültülü kuvvetli yağış ihtimali var. Ee, ardından sistemler inşallah devam edebilir. Orta Akdeniz çok hareketli göründüğünü söyleyelim. Evet, şöyle arkadaşlar e, bu sistemi bakalım. E, bakın Avrupa'dan yaklaşıyor. Şöyle bir kısmı Rusya'ya doğru, bir kısmı da Akdeniz'e doğru ilerleyen bir e, hat şeklinde ilerliyor arkadaşlar bu sistem. Fakat ikinci dalga inşallah bize geliyor. Bakın şöyle Avrupa'dan bayağı bir takviye alıyoruz arkadaşlar. Yani bu aslında yaşadığımız yağışlar da Avrupa'daki evet, <clears throat> Avrupa'daki takviye de arkadaşlar. Yani Avrupa'dan takviyeli yağışlar alıyoruz. Çok şükür Allah'tan arkadaşlar. Bu da bizim için daha verimli yağışlar demek. Gördüğümüz, gördüğünüz zaten. Marmara'ya gelen arkadaşlar, özel Antalya'da, Marmara'da genelinde bu gördüğümüz sağanak yağışlar işte Avrupa'dan yaklaşan e, okyanusu üzerinden arkadaşlar gelen o evvelallah o sistemlerin e, bir nevi ekstra bir takviyesi yani e, barındıran bir yağıştı. Ve bu takviye devam ediyor arkadaşlar. Bu da inşallah demek olur ki Kasım ayı en başta batı bölgeler için e, inşallah çok yağışlı geçme ihtimali var. İnşallah tüm bölgelerimiz etkilenir arkadaşlar. E, takipteyiz.
Evet, kuzeyimizden geçen soğuklar var arkadaşlar. Şu kuzey, kuzeyden geçen her zaman olduğu gibi soğuk havalar devam ediyor. Biz de yarından itibaren şöyle salı gününe kadar oldukça ılık ve güneşli inşallah havalar geliyor arkadaşlar. E, adeta kısa süreli bir pastırma yazı yaşayacağız gibi görünüyor. Bayağı iyi bir ısınma var. İnşallah arkadaşlar öyle görünüyor. Ardından şöyle Balkanlara yerleşen soğuk hava görüyorsunuz. Adeta arkadaşlar orada sıkışıp kalan bir soğuk hava ve alçak basınç. İnşallah bol bol bize e, evvelallah arkadaşlar yağış üretimi demek. Evet, adeta arkadaşlar Kasım, ara yani e, Mayıs, Haziran yağmurlarına benzeyen tarzda yağışlar görüyoruz. Bu yağışlar e, biraz Mayıs, Haziran tarzı yağışlara ben çok benzettim ben. E, o tür yağışlara benziyor ama çok verimli yağışlar arkadaşlar. Zaten bu böyle e, geçtiğimiz yıllarda da hani bu zamanlarda gördüğümüz yağışlar çok verimli olurdu. Böyle orajla şimşek gök gürültüsü bakımından da yaz yağmurlarına çok benziyor. E, bu sistemde biraz öyle benziyor arkadaşlar. Evet, şimdi yarına geçtiğimizde ise yarın görüyorsunuz arkadaşlar. E, batı bölgelerde yine ılık hava güneşlenmeyle birlikte bayağı hissedilecek gibi görünüyor. Sade Orta ve Doğu Karadeniz biraz serin, daha bir serin görünüyor. Ama Cuma günü inşallah tamamen ülkemiz ısınacak gibi görünüyor arkadaşlar. Özellikle güney bölgeler daha kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Aslında sarı renk bile ısınmak için çok yeterli bu zamanda. Evet, cumartesi yine aşağı yukarı aynı, Karadeniz kıyıları biraz düşebilir. Pazar tekrar artma ihtimali var. Pazartesi daha bir hissedilir artış. Özellikle arkadaşlar bu sefer Doğu Karadeniz'de bile sıcaklık çok artabilir. Evet, Salıdan itibaren ise batıdaki düşüşü görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Marmara'da renklerin yeşile döndüğü görülüyor. Çarşamba'da Marmara Ege, Batı Akdeniz, Marmara Ege, Batı Karadeniz. Buralarda renklerin açıldığı görülüyor ve inşallah e, bu serinlemeyle e, çok kuvvetli yağışlar beklendiğini söyleyeyim tekrardan. E, böyle ara ara sağanak, sağanağa dönen yağışlar inşallah bekleniyor ama daha çok değişir arkadaşlar. E, bu sistem birkaç gün önce daha çok zayıftı. Şu anda kuvvetlenmeye başladı. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah e, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.